Samanyolu Haber devam ediyor. yirmi sekiz Şubatçılar önce kendi silah arkadaşlarına yöneldiler. Onları mesleklerinden koparmak için iki yol kullandılar. Biri Yüksek Askeri Şura kararlarıydı, diğeri de kararnameler.
Eşim terk etti. Babam iki yıl gözüme gözükme dedi.
Eşi kapalı olduğu için bir rütbelinin ilişiğini kesebiliyorlar.
Onlar çok sevdikleri mesleklerinden yirmi sekiz Şubat darbesiyle uzaklaştırıldılar. Ali Deniz astsubaydı. İsmail Koçalsa jandarma uzman çavuştu.
Yani sadece bir telsiz mesaj emriyle ilişkimiz kesildi. Hiçbir mahkemede yargılanmadık.
Ordu'da görev yaptığım dönemde başlayan Behçet hastalığı yoğun görevden dolayı tedavi ettiremediğim için e, ordudan atıldıktan sonra bu hastalığın bütün özelliklerini, bütün sıkıntılarını yaşadım.
Meslekleri askerlik. Yıllarca o işi yapmışlar, evlerine ekmek getirmişler. Ancak kapı önüne bırakıldıklarında dışarıda iş bulamayıp zor günler geçirdiler ve hala sıkıntı içindeler.
İş bulma ortamı çok zor oluyor. Çalışamıyorsunuz. Geçici işler yaptım. Seyyar satıcılık dahil yaptım. Uzun bir süre.
Kararnameyle atılan iki bine yakın subay, astsubay, uzman jandarma, e, biz haklarımızı hiç alamadık.
Onları mesleklerinden koparırken gerekçe olarak disiplinsizlik diye yazdılar. Ancak İsmail Koçal asıl gerekçe dini inançlarımızdı diyor.
Eşim kapalıydı, İmam Hatip mezunuydu.
Yaş mağdurları referandumda evet çıktığı için haklarını arayabiliyorlar. Ancak onlar ikili kararname denen biçimde uzaklaştırıldı. Yani dönemin Savunma Bakanı ve Başbakanı imzasıyla. Kağıt üstünde yargı yolu açık. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'ne başvurabiliyorlar. İsmail Koçal oraya müracaat etmek istemiş ama korktuğu gerçekle karşılaşmış.
Yürütmeyi durdurma kararı almana gerek yok. Zaten dedi geri dönemezsin. E, bu yüzden dolayı sivile dedi adapte ol dedi. Zaten dedi rütben düşükmüş. Yani pek de önemi yok dedi. Yani pek önemsemediler.
Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nin bizlere yol olarak gösterilmesi bizi ikinci kez mağdur etti.
Astsubayları Milli Savunma Bakanı ve Başbakanın imzasıyla, subayları ise buna ek olarak Cumhurbaşkanı'nın da onayıyla ordudan uzaklaştırmışlardı.
Yurt dışında İngilizce eğitim